Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Artık bu tatlıyı da biliyorsunuzdur değil mi burada?
Biliyorsun.
Ne oldu Günay abla? Bir dedin geri durdun. Yok ben yapmadım diyecek şimdi. <laughs>
Hanım göbeği mi bu?
Bu Kemal Paşa deniliyor. İmrik tatlısı deniyor.
Hanım göbeğini bilir misiniz efendim?
Evet. Aynı onu benzemiş.
Yaparsınız.
Lokum gibi irmik tatlısı görünce menüde anlayamamıştım, şimdi anladım.
Evet. Aha, anladın değil mi?
Şimdi anladım.
Tahinle mi servis ediyorsunuz bunu?
Tahinle yapıyoruz, evet.
Peki. Afiyet olsun, buyurun.
Şekersiz tahinle.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, buyurun. Buyurun.
Ellerine sağlık Aynur ablacığım.
Afiyet olsun. Senin tam ağzında tadı yoktur bugün. Rahatsızsın ya, tutuldun.
Yo yo iyi. Öyle şeker şeyle falan güzel yiyorum.
İyi mi?
Ben hastalansam da ağzımın tadı hiç gitmez benim.
Öyle mi? Ben hiç.
Üstüne iştahım açılıyor benim.
Öyle mi oluyor?
Ben de öyle.
Kadir!
Efendim?
Bunu böyle koymuş.
Kapağıyla mı içtin ki?
Ha buradan böyle getir.
Bir yudaydı.
Ne yapmayı planladın mesela?
Ama ben böyle şeyler alışkın değilim. Koy şunu şuraya ya. Ben ne anlarım onlardan?
Bir.
Havva abla yanlış yapıyorsun. Bak o delikli yerler var ya. Oradan içeceksin.
Orada içecek. Süzülsün diye koymuş.
Ha öyle mi?
Bak. Buradan süzeceksin, süzeceksin.
Yok değil.
Ya sen neden atıyorsun?
Değil.
Bak böyle yapacaksın. Şuradan süzü süzü içeceksin.
Kız Allah aşkına ben de deniyorum.
Su. Süzerek iç.
Tut hele kafana gitsin sen.
Bir daha bir daha bir daha. Ha buraya koyan da o. <laughs> Böyle şeylere alışkın. Böyle Kadir'e bakacaksın derken bardağı aldım. Fark etmeden ağzımı götürdüm. Ana ağzımı.
Allah bu akşam da gülecek bir şey bulduk şükürler olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun. Havva ablacığım tatlıyı nasıl buldun? Kız yeter güldürme bak karnım ağrıyor zaten. Havva abla.
Tatlının içindeki yağ zeytinyağı mı?
Yok değil.
Sanki birazcık yağında acılık var gibi hissettim.
Yok.
Geri kalan kıvamı falan güzel.
Zeytinyağı değil.
Beğendin mi? Bir tadı seni rahatsız etmiş gibi sanki.
Evet.
Acı zeytinyağı kullanmadım.
Çok tık bir şeysine rahatsız etti.
Şimdi şey değil mi? Acı değil. Bence iyi.
İçinde ne yağ kullandın? Sıvı yağ mı yani?
Aha, sıvı yağ, evet.
Bizim marketten aldığımız ayçiçek yağını kullanmış.
Yemiyorum da. Ayçiçek.
Ama çok değişik bir yağ.
Hayır.
Ben sıvı yağ kullanmadığımdan mı öyle geldi onu bilmiyorum.
Olabilir. Hep zeytinyağı tüketiyorsan.
Ben bunda zeytinyağı kullanamıyorum.
Evet.
Gazlı bastı zeytinyağı yaparım.
Hep zeytinyağı tüketiyorum ben.
Peki afiyet olsun diyecek bir şeyimiz yok.
Afiyet olsun. <laughs>
Havva abla sen, diğer Havva Hanımcığım.
Afiyet olsun.
Elin kolun sağlık.
Sevdim. Şurubu, kıvamı, her şeysi güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben çok sevdim.
Ellerini sağlık.
Afiyet olsun.
Siz de beğendiniz.
Siz efendim? Bugün sen pek bir şeysin. Ne oldu sana? Bir durgunluk var senin üstünde.
Yoruldum etaplardan.
Etaplarda mı kız en az halıyı sen yıkadın ya.
Ne etabı ya, ne etabı?
Halı yıkadı mı o bugün?
Hayır.
Bu bir fırça vurdu mu halıya?
Aynur abla biraz
Hayır.
Tabii.
Dizimi ağrıyor dedi, eğilmedi, bükülmedi.
Ha.
Ne yapayım?
Nasıl yoruldu ya? Halıdan bu yana kaç saat geçti?
Ben ondan çok eğildim.
Dünya yemek yaptık. Sen evde beşik mi salladın?
Biz düşük hakkı yıkadık ya, <laughs> bir düştüm.
He?
Ama orayı kesin eğmedim, çok düştüm ya. Çarpıldım gittim.
Ha eve gittin geri iş falan mı yaptın evde de?
Yok yapmadım, dinlendim bugün, dinlendim.
Uyumuş. Gitti ben yapmış 2 saat uyudum diyor.
Uyudum.
2 saat uyumuş.
Uyudumdan ki elim halen daha dinlenelim.
Ama gece uyumadım hiç.
Bir eve gittim hızmatlandım.
Saat 2:30 3'tü geziyordum ayakta.
Koca karı yıkana. Siz nasıl insansınız bilmem ki ben eve gittiğinden yatmışlar.
Ne yaptın, ne yaptın? Ne yaptın eve gidince?
Ya.
Onun işi varmışmış.
Sen ne yaptın?
Benim işim vardı.
Ha, o meşgulmüş.
Sen diyor ki
Ben
Benim
ben bir koca karıyım.
meşguldüm.
meşgul değilim o yüzden.
Sen bana bir şey verdin ya hediye.
Ha.
Ondan meşguldüm ben. Kız ne çıktı?
Ne çıktı?
Kız ne çıktı?
Hazır mısın?
Boş mu boş?
3, 2, 1.
2, 1.
Epilasyon. <laughs>
Ne o ne o? Ben bilmeden önce.
Aa, şimdi ben de diyorum ki ben ne verdim hediye?
Ben verdim ben.
Öğrendim ateş etmeyi.
Ha?
Öğrendim.
Öğrendim.
Amcayı ateş etme sakın evde. Amca sordu mu akşam bu ne diye?
Sordum.
Ne dedi?
Sen sorma benim başım neler geldi dedim. Beni neler yediler dedim. Biz bu zamana kadar kör yaşamışız.
<laughs> Estağfurullah. Dedim mi bu ateş ediyormuş diye?
<laughs> Evet. Ben seni bununla vuracağım. <laughs> Ay.
İyi, güle güle kullanmak işine yaramış.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bundan Allah razı olsun. Bunun sayesini gördüm. Öyle görmezdim ben ona.
Peki güle güle kullanın efendim.
<laughs> Sağ ol.
Şimdi bugün yine bir hediyemiz var. Herkes puanlarını versin. Aynur Hanım bu sefer çarkı çevirecek. Aynur Hanım'a mı gidecek hediye yoksa rakiplerine mi verecek? Göreceğiz efendim. Haydi buyurun.
Ben Aynur Hanım'ın yemeklerini yedim. Çorbasına sevdim ama yaptığım çorba değil. Lezzeti güzeldi. Salatası iyiydi. Brokolisi iyiydi. Ama pilavınla kuzu kavurması da hoşuma gitmedi. Yağlı olduğu için. Onun için verdiğim puan 3.
Aynur abla çok hamarat bir insandır. Yaşı da zaten bayağı var, benden de büyük. Zaten lezzetinden emindim. Yani lezzetli olacağından emindim. Birçok şeyi de lezzetli yapmış. Fakat ben ondan çok daha iyi, daha meşakkatli, daha uğraştırıcı şeyler beklerdim. Yaptıklarının bazılarını beğendim ama bazılarını çok şey yapamadım, beğenemedim. O yüzden Aynur ablaya puanım 3.
Bugün Aynur Hanım'ın misafirperverliği, masa düzeni çok güzeldi. Çorbası iyiydi, güzeldi. Arayım ekmek dolması biraz zaten salça katmış, o salçalı olmaz bir kere. Ana yemekte et yağlı mıydı, neydi bilmiyorum, onu da hoşuma gitmedi. Aynur Hanım puanım 3.
Aynur abla çorbana tatlına beğendim. Benim senin puanım. Aynur abla senin puanım 3.
Sevgili seyirciler, efendim Aynur Hanım çarkını çeviriyor. Haydi buyurun. Bakalım bir günü ikinci gün ne geliyor hediye? İyi çevir şöyle, okkalı çevir. Sen de dursun mu?
İyi mi?
Sen de dursun mu?
Evet işte nasip bakalım.
Hadi bakalım nasip. Evet ve çarkımız. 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 Sen de durdu.
Ben de durdu. Evet.
Efendim sarı zarfı alabilir miyim? Size zahmet.
Tabii. Buyurun.
Evet teşekkür ederim. Hazır mısınız Aynur Hanımcığım?
Hazır.
Bugün şanslı gününüzdesiniz.
Hazır. İnşallah hadi bakalım.
Ve hanımefendiye hediye olarak 3, 2, 1 koltuk yıkama makinesi geliyor.
Koltuk yıkama makinesi. Hadi.
Efendim alkışlarla Emine ablacığım senden rica edebilir miyiz?
Hadi. Çok güzel. Hadi.
Buyur Aynur ablacığım.
Hadi sağ olun.
Güle
Güle güle
Sağ
güle kullan
kullan.
olun. Teşekkür ederiz Kadir.
inşallah.
Sağ ol.
Otur otur. Çok portatif, rahat rahat her yerde kullan. İnşallah koltuğun dibini köşesini yıkar.
Zaten temiz. Daha çok temiz olursun.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı-hı.
Gelinler heveslenirse senden alırlar, haberin olsun.
Evet öyle olur.
Sen şimdi bunu sakla bir yerlere.
Hı-hı.
Sakla.
Ben zaten bu koltukları çok kullandığımızdan burada yıkamak istiyordum. Allah razı olsun sizden. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan inşallah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Efendim, <laughs> Havva ablanın bakışına bak. Seninki de iyi. Sus, ses etme. <laughs> Efendim, yarın kimle yarışacağız? Kimin evine misafir olacağız? Hazır mısınız?
Hazırız.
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 Emine Hanım'ın evinde olacağız efendim.
Biliyordum.
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Yarın benim günüm. Çok heyecanlıyım. Çok da mutluyum. İnşallah düşündüğüm gibi olacak. Yarın göreceğiz hep beraber.
Emine çok hırslı duruyor ama onu da göreceğiz sabah.
Yalnız yine yarın çılgın bir etap bizleri bekliyor. Ona da hazırlanın lütfen. Yarın altın bilezik var yine.
Yarın yorulmayalım, yorulmayalım.
Bak altın bilezik, altın bilezik aldı. 3 yarışmacımız henüz daha kollar boş. Yarın kolları sıvayın. Günay Hanım bu geceden erken yatın, sabah erken kalkın efendim. Yarın yine zorlu etaplarla harika bir Birgi gününde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sevgili seyirciler, Birgi köyünde çok güzel bir gün geride bıraktık. Aynur ablamın ellerine kollarına sağlık. İki mutfak arası koşuşturdu durdu. Çorbasını beğendim. Lezzeti gayet güzeldi. İçine tavuk suyu haşlayıp koydu ama hiç kimse fark etmedi. Emine Hanım et suyu var dedi ama aslında tavuk suyu vardı içerisinde. Ara sıcaklardaki ekmek dolmasını ben çok beğenemedim açıkçası. Yani tamamıyla ekmek yiyormuşum gibi geldi. Bana çok lezzetli gelmedi. Ana yemekte eti çok güzel pişmişti. Köyde bütün gün kuzu eti yemelerine rağmen onlara kuzu kokarken Bana hiç kokmadı. Gayet de lezzetliydi ama pilavını beğenmedim. Pilavı diriydi. Tatlısına gelince tatlısını beğendim. Ellerine kollarına sağlık. Keşke tahinle sunmasaydı. Tahin bir tık ön plana çıktığı için tatlısının tam olarak aromasını alamadım. Ama pişmesi, irmiğinin kıvamı, şerbeti gayet güzeldi. Eline koluna sağlık diyorum ve puanımı veriyorum.